Merhaba sevgili Emre Uzuner sevenleri. Biliyorsunuz ülkemizde Kolombiya sana karşı diyoruz. Kolonga denen virüs var biliyorsunuz. Ve bu virüste korunmamız gereken bazı şeyler var. Örnek verelim. Mesela İstanbul'da veya evden çıkarken elimizi eldiven kısarız. Ağzımızı maske yoksa hakkı kısarız. Ve hiçbir dokunmadan ineceğiz merdivenden, metrobüse bineceğiz. Metrobüse bineceğiz. İyi akşamlar. Metrobüse bindikten sonra metrobüse binerken sağ tarafta ilaçımız var. Teşekkür ilaçımız var. Onu sıkacağız. Elimizi yıkayacağız. Bol şeyle. Metrobüse bindikten sonra iniyoruz. Tekrar o şeyden var. İyi akşamlar bu arada. Biz böyle konuşacağız. Elimizi eldiven kısarız ve bunların hepsini yaparsak korumuş olacağız. Ha bir de 2,5 litre daha her gün akması derdinde değil, arada bir su içmemiz lazım. Sokakta olduğumuz süre boyunca su içmemiz lazım. Çünkü su bazı içtiğimiz zaman mikropları temizliyor ve öldürüyor. Bunları yaparsak virüs bize bir şey yapamayız, yapamaz. Biz sağ salim buradan şeyimizi koruma altına alacağız kendimizi. Ve işiniz yoksa mümkünse evden home office olarak da işinizi yapabilme hakkınız varsa evden de iş yapabilirsiniz. Ben şu an sadece öyle yapıyorum. Evden iş yapıyorum. Ofis boy olarak. Çünkü Kolombiya virüsü olduğu için Kolombiya virüsüne dolayı biz şu an evden iş yapıyoruz. Sağlıklı bir ortamda iş yapıyoruz. Sormak istediğiniz varsa Emre Uzuner her şey her zaman bilgi verir.
Ne demek Malik Bey, ne demek biz bu programı sıktığımız için esrar olarak sıktığımız için artık tabii biz televizyonlarda olduğumuz için insanlarımıza bilgi vermek zorundayız. Kimseye biz hiçbir zaman yalan bilgi vermeyiz. Doğru, dürüst bilgi veririz. Telebası evet, telebası oluyor. Çünkü telebası her şeye faydası var. Şöyle diyeyim. Bir de kol kırılmıyor. Hemen ne diyor? Telebası yiyin. İyi diyor, iyidir diyor. Askı oluyorsun, grip oluyorsun, telebası çorbası, mersin çorbası hepsi iyidir. Ama iyi yapan yağ bulursanız oluyor.
Ben şimdi beklemediğim
Bu önemli. Çorbası iyi olursak, yağısı, kusu iyi olursak, ayarlasaklar on olacak.
Şey çıkacak. Ona göre bir şeylerini yaparız yani. Hani bu doğru eğitimler konusunda.
Şimdi Dalibasya'nın baygısı oluyor. Bol asılı, bol sarımsak sos, tereyağısı, yemede yanında yak oluyor.
Bu mücadeleyi uzun zamandır sürdürmeye çalışıyoruz.
Ha, bir daha söyleyeyim. Dediğimiz kolonyada evde ufak kolonyanız olsun her zaman yanınızda. Islak mendil, kolonya, hepsi olsun. Şimdi elimizi silmek için her zaman lazımsı maddelerden biri o.
Maalesef güneş de yok birkaç gün.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Evet, biz her zaman yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize bilgilerimizle. Çünkü biz her zaman bildiğimizi veririz. Ben böyle insanım. Biz bilgi veririz. Bilgilerle biz büyürüz. Sormak istediğiniz soru varsa sorabilirsiniz. Aslında bir şey kalmak istiyorum. Bu virüsü çok abartmaya gerek yok. Diyebilirim ama abartıyoruz. Kronik, yani kronik hastalığınız varsa korkun. Ama yoksa Allah'a emanet yaşarız. Çünkü Daha çok kronik hastaları buluyor. Yani onları buluyor. Onlar şimdi bağışıklık sistemleri zayıf olduğu için kronik hastalıkların maalesef düşüş oluyor. Düşüş sağlıyorlar. Ve bir de arkadaşlar söylüyorum, daha çok yaşlı insanımızı buluyor. Yani 80 yaşında, 90 yaşında, 70 yaşında, 100 yaşında olan yaşlı bu ama yaşlı genç bir fark etmez ama ölüm ölümdür diyoruz. Ölüm Allah'ın emridir. Burada ne yazmışsa o olmaz, onu bilemeyiz. Ama biz her zaman sağlığımız için kendimizi korumalıyız diye bütün insanlar da korunmuş olur. Dünyamız korunmuş olur. Türkiye'miz korunmuş olur. İlk önce insan kendini korursa bütün insanlarımız da kendini korur diyorum. Şimdi doktoru bir insan kendi kendinin doktoru olur diyorum. Şimdi ben bunu biliyorum, bunu söyledim.
Yapamam ben ellerimi üzerine bıraktım. Abi tamam hani bizi taklit etmeye çalışmışsınız da bizim yaptığımızla sizin yaptığınızın uzaktan yakından alakası yok ya. Biz gayet normal, mantıklı bir strateji yaptık. ESRAEMREUZUNER izleyen düşündüğümüz sevdiğimiz sempatik arkadaşlarımızı potaya koyduk. Bu adamlar elenmez dedik. Kemal'de nasıl çıkıyor? Birinden iş yaparsın birine ya da hani iş yapmazsın, performansı kötüdür diye yazarsın.
Evet, kim derdi onu duyamıyorum ben. De duyamıyoruz.
Yanında emojiler var. Kalpler, öpücükler. Ne oluyor arkadaş? Vallahi
Bugün ben her olayda veya her şeyde bilgilendirme yaptım. Hayvanlarla ilgili bilgilendirme yaptım.
Başka bir sağlıkla ilgili videomu yaptım. ASMR'de yayınlar yaptım. Yayın yaptım, video çektim. YouTube var hala. Ben böyle bazı şeyleri bilgilendirme yaparım. Şimdi ben okuyorum, araştırıyorum ve ondan sonra ben yayınımı yaparım. İlk önce okumak, araştırmak ve ondan sonra kanalımı çık yapıyorum. Ben şimdi araştırmasıyım. Okurum. Okumayı çok seviyorum. Sen yeni göremiyorum kardeşim, değil misin? Bu yayını detay ismi isterseniz sayfada paylaşsam. Şu an koronavirüs hakkında biraz bilgi verdim. Basını seyredemeyenler varsa tekrar isterseniz ve tekrar bilgi veririm. Koronavirüsünden korunmak için, koronavirüsünden korunmak için, korona yakın beni koronavirüsünden korunmak için yapacağınız ilk şeyler üç şeymişiz. Nedir biliyor musunuz? Bir, el açıklarda eldivenlerimizi sıkı geçeriz. Maske veya aklı kakın ağzınızı örtün, kulaklarınızı örtün. Öyle yürüyün. Metrobüse binerken iletişimimiz var bizim. Belediyemiz sağ olsun. Onu kullanıyorsunuz. Metrobüse indikten sonra niye oraya kullanıyorsunuz? Ondan sonra kolonya, bol bol kolonya ve telebasa yiyin, bol bol telebasa yiyin, bol asıllı telebasa yiyin. C vitamini için bol bol. Maşallah. Mazarlıklardan Bey, Dilem, mazarlıklardan. Ben okumayı çok seven bir insanım. Hatta bugün kamerası demişler. Bakın görüyorsunuz kitaplarımı orada benim hep orada okumayı ve gazete alıyorum, gazete okuyorum her gün. Milliyet gazetesi okuyorum. Döşe Esar'ımı okuyorum. Döşe Esar'ımı okuyorum. Ülkemle ilgili. Ekonomi haberini bir okuyorum. Her şey okuyorum. Ülkem için araştıralım, soralım, bakalım. Ondan sonra sosyal medyada ya yayında açıklarım, anlatırım ya da video olarak çekip YouTube, Instagram gibi sayfalarımda da yayınlarım. Yayınlarım. Çünkü ben öğrendiğim bilgilerimi Facebook'taki arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle, bizi sevenlerle, sevmeyenlerle paylaşmak istiyoruz. Dünyaya koymak istiyoruz. Evrene sesini koyuyoruz. Biz şimdi her zaman bilgi veririz. Bazıları makara kukara yapar. Biz buradan faydalı bilgiler veririz. Bir de şimdi koronavirüsünü anlattık. Bir de normal grip olurken mesela ufak bir grip oluyorsunuz. Ve o gribi ölmek istiyorsanız çok kolay bir şey yapacaksınız. Bir kuş burnu için önlemini alıyorsunuz. Bunu içiyorsunuz. Ve kuş burnu, ıhlamur ve salep isterseniz önlemini alıyorsunuz. Bir de onun arkasında bir de sevgilini istediğiniz mi önlüyorsunuz ve grip olmuyorsunuz. Bu da büyük noktamızın şeyi. Bunu ben çok denedim. Araştırmasını yaptım. Kuşburnu, ıhlamur ve salep bunların gribi önlüyormuş.
Yeni ödülümüzü alacağız ve inşallah yiyeceğiz. Yemeli olur. Ben yemeli ödül seviyorum abi. Sürekli aç. Aç çok daha çok seviyorum.
Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Koronavirüsü hakkında başka sorular da sorabilirsiniz. Konumuz ben oraya yazdım ama o konu pek önemli değil. Yani farklı konular hakkında sorularınız olabilir. Ben bu sorularınızı her türlü cevaplarım.
Yorulmayalım, yemeğimizi yiyelim abi.
Yiyelim abi.
Yatağımızda da yapalım. Kazanmaktan başka çaremiz yok ve çok motiveyiz. Ödülü kazanacağımıza inanıyoruz. Çünkü karşı tarafta biraz moraller bozuk belli. Dünden sonra onlar da var.
Neyse ben
Avantajı
yayını bugün kaç dakika olmuş? Yayınımız 14 dakika olmuş. 14 dakika yayın yapmışım. Kaç demiş bilmiyorum. Saymadım. Ben insanların şeyini beklemem. Ben bu yayından tekrar paylaşacağım zaten sosyal medya, Facebook hesabımda yazmış olasam ve kaçıranlar, tekrar isteyenler lütfen istesin. Çünkü korona
Böyle ikinci ayağını
virüsü hakkında ufak bilgiler verdim. Normal bilgiler de verdim. Normal klip oradan da bilgiler verdim. Şimdi iyi dönsem ne daha söylüyorum. Bir insan kendi koku olursa
her zaman söylerim arkadaş. Kardeş alma işimiz yok.
Dayanıklı olursa sağlıklı bir insan olur. Ben çarşıdan dayanıklı olurum ama dayanıklı olmaya yetmiyor. Araştıracaksın. Recep bir Osman Kokuyor bile soracaksın. Ben şimdi öyle yapıyorum ben. Paylaştığım şeylerin hepsini, bilgilerin hepsini uzmandan araştırıp da veriyorum bilgilerimi. Çünkü ben Emre Uzuner'im. İyi akşamlar, saygılarımı sunuyorum. Yayının devamı neyse, paylaşacağım şimdi.